Ünlüler dünyasında haber bitmiyor. İşte haftanın çarpıcı gelişmelerinden derlediğimiz haber turumuz.
Magazin dünyasından son haberleri derlediğimiz haber turu sizlerle. Bakalım bu hafta ünlüler dünyasında neler yaşanmış? Taner Ölmez ve Ece Çeşmioğlu çiftinin bebekleri dünyaya geldi. Çift bebeklerine Hazar ismini verdi. Taner Ölmez'i doğum sonrası hastane çıkışında görüntülüyoruz. Hazar bebeğin ve anne Ece Çeşmioğlu'nun sağlık durumu gayet iyiymiş.
Neler söyleyeceksin? Sağlığı nasıl öncelikle onu soralım.
10 numara, her şey yolunda, çok güzel. Zaten yakın zamanda gelmiştiniz yine kızımın doğumuna. Ben de annesi de biz konuya hakimiz. Daha şeyiz yani, daha rahatız.
Tecrübeli anne babayız.
Tecrübeliyiz, evet. Güzel geçti her şey ya. Şu ana kadar her şey olumlu yani.
Ece Hanım nasıl peki? Sağlığı nasıl?
Ece de iyi. Ece de gayet iyi durumda.
Normal.
Hazar bebeğin tıp bayramında dünyaya gelmesi mutlu etmiş onları.
Beklediğiniz gibi.
Zamanında doğdu. Evet, beklediğimiz zamanda doğdu. Tıp bayramında doğmasını istedik.
O da süper olmuş.
Kızları Zeynep, annesi hamileyken karnına kalpler çiziyormuş.
Vallahi karnına, Ece'nin karnına kalp yapıyordu. Böyle karnı bu ya mesela, böyle yapıyordu. Öpücük atıyordu. Kardeş diyordu. Vallahi çok merak ediyoruz. İlk karşılaşma nasıl olacak acaba? Oyuncak aldık şimdi ona. Belli bir hani al sana bunu kardeşin getirdi.
Küçük oyunlar.
<laughs> Aynen, aynen. Ya bunlar yapılıyor işte. Bunu hepsini biz de yaptık işte. Ne yapalım?
İlk çocukları Zeynep'in ismini Taner Ölmez, ikinci çocukları Hazar'ın ismini Ece Çeşmioğlu koymuş.
Abi ben ilk kızımın ismini ben koydum. Tamam mı? Ben direkt orada Zeynep dedim ve çekildim. Ben dedim başka bir isim düşünmüyorum. Bunda da dedim ki bak ilk çocuğun ismini ben koydum. İkinci çocuğa asla karışmayacağım dedim. Bir çocuğumuz daha olursa onu dedim söz sen koyacaksın.
Öyle ikna ettim.
Sözümü tuttum, evet. İsmini Ece koydu yani.
Taner Ölmez ve Ece Çeşmioğlu çifti ebeveynlik konusunda artık tecrübeliler. Peki ilk çocuklarında yaptıkları, ikinci çocukta artık bu acemilikleri yapmayacağız dedikleri bir şeyler var mı?
Bu çok derin bir soru.
<laughs>
Vallahi acayip derin bir soru. Bak bu
Hata olarak düşünüyor musun bir de öyle bak.
soruyu böyle hani hemen cevaplayamam. Çok detaylar var burada. Hata olarak değil, doğru söylersin. Hata olarak değil ama evet. Şimdi bak beni başka yerlere götürüyorsun. O yüzden <laughs> bu soru başka bir soru. Şimdi farklı da mı davranacağız buna? Yeni doğana, Hazar'a? Evet. Ama yine aynı yoldan gideceğiz ama farklı yöntemler uygulayacağız. Çünkü neden? Bizden ötürü değil mi? Biz biraz daha tecrübeliyiz artık. Bu tecrübeyi inşallah sahaya yansıtacağız. 3 puan alacağız arkadaşlar.